Gece gündüz ilmek ilmek emeğimizi işlediğimiz, gündüzünü ayrı, gecesini ayrı sevdiğimiz, derdiyle yoğrulup sevinciyle var olduğumuz topraklarımız, kadim topraklarımız. iki bin yirmi üç yılında hemşehrilerimizin ihtiyaçlarına kulak verdik, Çüngüş'ümüz için gece gündüz çalıştık, ürettik. Şehrimizin dört yanını projelerimizle donattık. Çüngüş ilçemiz için neler yaptık neler. Hizmet işi gönül işidir dedik. Çüngüşlü hemşehrilerimiz daha konforlu yollarda seyahat etsin diye ilçe genelinde toplam altmış iki kilometre asfalt sathi kaplamayla altmış beş kilometre stabilize yol çalışmaları gerçekleştirdik. İlçemizi nakış nakış, dantel dantel işledik. Hizmet işi gönül işidir dedik. Gençlerimiz hep sporla büyüsünler, geleceğin şampiyonları Diyarbakır'ımızdan yetişsin diye bin yüz yirmi beş metrekarelik kapalı halı saha ve müştemilat yaparak ilçemizin hizmetine sunduk. Çüngüş Millet Bahçesi projemiz kapsamında on bir bin metrekarelik alanda kafeterya, mescit tuvalet, meydan, otopark, çocuk oyun alanı, dumanlı ve dumansız piknik alanı, dinlenme alanları, yürüyüş yolları, yeşil alanlar yapılmış olup çalışmalarımız devam etmektedir. Yeşili sevmek her cana, canlıya değer. Çüngüş'ün havası, suyu, çevresi, geleceği daha güzel olsun diye binlerce ağaç ve çiçek ektik. Sabırla, emekle çalıştık. Çocuklarımız boş zamanlarında gönüllerince doyasıya eğlensinler diye ilçemiz genelinde yeni oyun grupları kurduk, yeni oyun alanları inşa ettik. Sosyal belediyecilik anlayışıyla hemşehrilerimizin yanında olduk. Sosyal destek kartı projemiz kapsamında ilçe genelinde dar gelirli ve ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize bin altmış beş adet sosyal destek kartı dağıttık. Binlerce gıda kolisi yardımında bulunduk. Cenaze hizmetlerinde kullanılmak üzere bir adet cenaze aracını hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. İlçemizdeki yirmi acil yangın vakasına güçlendirilmiş araç filosuyla yedi yirmi dört görev alan itfaiye ekiplerimizle hızla müdahale ettik. Daha temiz ve daha yaşanabilir bir Çüngüş için ilçemiz genelinde otuz dokuz mahallede ve köyde, otuz dokuz mezrada yıl boyunca aralıksız ilaçlama çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Çüngüşlü hemşehrilerimize daha etkin bir ulaşım hizmeti sunmak için toplu taşıma araçlarımıza yirmi dört yeni otobüs ekledik. İlçemizde düğün, konferans, toplantı ve benzeri etkinliklerde hemşehrilerimizi ağırlamak üzere seksen beş bin üç yüz kırk iki metrekare alana dört yüz elli altı kişi kapasiteli çok amaçlı modern bir düğün ve konferans salonu hazırlıyoruz. Hemşehrilerimiz ne istediyse yaptık, yapıyoruz, yapacağız. İlçemizin her bir köşesine gözümüzün nuru gibi bakmaya devam edeceğiz. Başım gözüm üstüne Çüngüş.